Direkt ameliyata gireceğiz dedi. Şansın çok az dedi yani. Ama dedi ben seni kurtaracağım dedi yani. Şükürler olsun Rabbime beni kurtardı yani. Seni kurtaracağım dedi. Kurtardı beni yani. Yüzde altmış şansın yoktu diyelim yani. Ama dedi elimden geleni yapacağım dedi yani. Allah razı olsun. Elinden geleni yaptı. Yüce Rabbim çoluğuna çocuğuna bağışlasın.
Ben aslen Kahramanmaraşlıyım. Kırşehir'de ikamet ediyoruz. on iki ve on iki on yedi ömür biçti, yaşı genç olduğu için. Buraya geldik Kayseri Şehir Hastanesi'ne. Şükrü Bey doktorumuz. Beyin cerrahi uzmanı. Adam da Allah razı olsun. Allah hemşirelerinde olsun, bakıcılarında olsun, bin katlı razı olsun. Biz Kırşehir'de vardı, bu ilgiyi kesinlikle göremedik. Doktorları, hemşirelere. Dedi ben buna elimde geleni yapacağım. Yüzde doksan beş bunun kitlesini aldı. Buna on iki ömür biçikler için. Şu an küçük bir kitlesi var, çok küçük. Onu da lazer tedavisini inşallah, inşallah alacak. Çok güzel bir şekilde evine götürecek. Yaşı daha genç. Ama yine söyleyeyim, yineleyerek söyleyelim ki şu hastane on numara. Allah devlete zeval vermesin. Başhemşire olsun, hasta bakıcılar olsun, Şükrü Bey özellikle doktor olsun. Hizmet çok güzel ya, gerçekten çok güzel. Biz, ben kırk altı kırk yedi yaşındayım, daha ben böyle bir hizmet görmedim yani. Bunlar gerçekten bir melek. Hemşire de melektir ya. Sağlıkçımız melektir, gerçek diyor yani. on dakikada geliyor bunun iğnesine bakıyor, ondan sonra e, pansumanına bakıyor. Başka ne diyeyim, Allah razı olsun. Personelinde, doktorunda. Cengiz Bey girdi bunun ameliyatına, Şükrü Bey özellikle girdi. Yani kırk altı yaşında adamı tekrar kurtardı. Önce Allah'ın sayesinde, sonra bu hemşirelerin, doktorların sayesinde tekrar girdi, çocuklarına bağışladı.
E, hastamız kırk altı yaşında e, erkek hasta bize Kırşehir e, Üniversitesi'nin acilinden e, sevkle geldi. E, orada hastada beyin e, kanaması veya tümör olabileceği şüphesiyle e, gönderildiğini söylediler. Hastamızın baş ağrısı ve havale geçirme şikayeti var. E, daha önceden böyle bir hiçbir hastalığı olmayan, ek problemi olmayan gayet sağlıklı bir e, hasta. E, kendisine burada yaptığımız e, çekim, M R çekimlerinde ve tomografi çekimlerinde hastanın beyninde oldukça derin yerleşimli sağ tarafta e, büyük bir tümör e, gördük ve bunun için hastaya e, bir an önce operasyon e, planladık. E, hasta birkaç gün ameliyat hazırlığı ardından e, kliniğimizde Ameliyat hazırlığını yaptık ve ameliyata aldık hastayı. Ameliyat için e, nöronavigasyon e, sistemini kullandık. E, yine ultrasonik aspiratör e, cihazını kullandık ve hastayı yaklaşık üç saatlik bir ameliyatın ardından tümörün tamamına yakınını komplikasyonsuz bir şekilde e, boşalttık ekibimizle beraber. Şu an hastamız e, gayet iyi. Herhangi bir e, nörolojik problemi yok. E, yara iyileşmesi de tamamlandı. Bundan sonra patoloji sonuçlarına göre hastamızın e, geri kalan tedavisine e, diğer kliniklerle ortak bir şekilde devam edeceğiz.
Hasta normal hayatına dönebilecek mi?
Hastamız tümörün patolojisine göre bu e, değişmekle birlikte tedavileri uzun sürmezse şu an normal hayatına dönmesinde herhangi bir e, sakıncası yok. Şu an e, hastamız geldiği gibi yürüyor, konuşuyor, bir sıkıntısı yok, normal hayatına dönebilir.